Kuleye tırmananların çoğu yalnızca yükseklikten değil, kulenin kendisinden korkardı. bin dokuz yüz altmış yedi yılının Ekim ayında üç teknisyen şehrin dışındaki eski radyo kulesine bakım için gönderildi. Demir merdivenlerdeki her adımları yankılanıyor, rüzgar ağıt gibi uğulduyordu. Genç teknisyen korkusunu belli ederken yaşlı olan gülümseyerek teselli etmeye çalıştı. Sessiz olan en deneyimli teknisyen ise hiç konuşmadı. Sadece merdivenlerden aşağıya bakıp sustu. Yukarı tırmandıkça hava soğudu, ağırlaştı. Rüzgarın uğultusu boğuk fısıltılara dönüştü. Önce demir gıcırtısı gibi gelen sesler giderek anlamadıkları bir dile büründü. Kelimeler kırık cam gibi kulaklarını kesiyordu. Duvarlarda beliren soluk el izleri sanki onlara yaklaşmaktaydı. Yaşlı teknisyen paniğe kapılıp aşağı koştu. Ayak sesleri aniden kesildi. Ardından kulenin dibinden mide bulandırıcı bir gürültü yükseldi ve sessizlik çöktü. Genç teknisyen ile deneyimli teknisyen yalnız kaldı. Yukarı baktıklarında merdivenler bir ağız gibi karanlıkta son bulmuştu. Oradan metalde yankılanan ritmik bir kazıma sesi geliyordu. Deneyimli teknisyen fısıldadı: "Bu bir merdiven değil, bir kök ve aç." İki gün sonra arama ekibi geldi. Kapı içeriden kilitliydi. Yaşlı teknisyenin cansız bedeni dipteydi. Diğer ikisi kayıptı. Fenerini kaldıran bir arayıcı son basamakta kazınmış kelimeleri gördü: "Merdiven göğe değil, derine açılıyor."